E, şimdi elektronik imzadan ne kastedildiğine bağlı. E, bu dönem e, farklı mükelleflerden bu konularda çok e, sorular geldi. E, birincisi, Türkiye'den düzenlenen menşe beyanlarında biz kesin olarak e, asıl imzayı görmek istiyoruz. Çünkü e, diğer serbest ticaret anlaşmalarımızdaki deneyimlerimizden biliyoruz. Fatura beyanları ve menşe beyanlarının bize sonradan bir kontrol olarak, sorgu olarak dönmesinin en büyük nedenlerinden biri e, imzalardaki e, uygunsuzluk durumu. O nedenle e, İngiliz tarafı bize kendi düzenledikleri menşe beyanlarındaki sistemlerini bildirdiklerinde onlar elektronik imzayla olursa kabul edin ya da kabul etmeyin diye bize bir bildirimde bulunduklarında biz ithalatta bunu değerlendiririz. O ayrı. Benim şu anda söylediğim Türkiye'den yapılan ihracatlar ve Türkiye'de düzenlenen menşe beyanları. Ha bunun mutlaka ve mutlaka ıslak olarak olması gerekiyor mu sorusuysa hayır, gerekmiyor. Ee, ama onun teknik e, anlamda nasıl yapıldığı konusunda bilgi sahibi değilim. Biz bunu Güney Kore Serbest Ticaret Anlaşması'nda yapabildik çünkü. Korelilerle öyle bir e, düzenleme yaptık. Bizim ihracatçılarımız da bunu uygulayabildiler. E, o ıslak imzanın elektronik imajı, e, menşe beyanı, fatura elektronik olarak düzenlenirken e, beyanın üzerine, faturanın üzerine yansıtılabiliyor. Mesela bu tür bir e, kolaylık yani firmalarımız yapabilirler. Yani mutlaka ıslak olarak atılacaktır diye bir e, kart yok, bir şey şart yok, kaide yok.